Özlemek güzel seni, beklemek güzel seni. Sen yorgun ruhumun örtüsü oldun. Özlem dolu yıllar sende geldi geçti. Bahçedeki kiraz ağacımın çiçeği oldun. Belki uzaktasın ama hep yanımda oldun. Özlemek güzel seni, beklemek güzel seni. Bir çocuğun masumca beklemesi gibi, kurumuş çiçeklerin bahar yağmurlarını beklemesi gibi. Beklemek güzel seni, yollarına umutla bakmak gibi. Belki uzun sürecek dönüşün, belki adımların yavaş yavaş gelecek bana. Beklerim seni. Her adımında kalbim daha çok bağlanıyor sana. Leyleklerin bahara dönüşü gibi gel bana. Turnalar ile şarkı söyleyerek gel bana. Elinde bahar çiçekleriyle şiirler okuyarak gel bana. Gecenin güneşe muhtaç olduğu gibi muhtacım sana. Her gün gidişin geliyor aklıma. Seni anlatıyorum sevda ağacımıza. Yıllar benden çok şey alsa da mahzun kalbim kızamıyor sana. Yırtık pırtık üstünde kalsan da razıyım ben senin varlığına. Sakın, sakın vazgeçme saçların aklar düştü diye. Bekliyorum seni her halinde. Yorgun bedenim, takatsiz halimle bekliyorum seni. Gördüğüm düşleri hayra yoran sabahım ol bana. Karanlık gecemin aydınlık yüzü ol bana. Dudaklarımda mırıldandığım dua ol bana. Şu bitkin ömrümün gülen yüzü ol bana. Uzaklar daha uzak oldu, maveranım ol bana.
Sevmek güzel seni, seyretmek güzel seni, bir çırpıda tükenen mutluluk gibi, sarılmak sana, son kez sarılır gibi, sımsıkı tutmak elini, hiç ayrılmayacak gibi, ümit etmek güzel seni, el ele tutuşup uzun bir yola çıkmak gibi.